Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Neyse hadi başlayalım. Ee, bu oyunu eskiden çekmiştim. Zamanında yedi yüz bile izlenmişti. E kardeşim beni şimdi yani niye böyle başlatmadın ki? Oğlum niye ya? Niye? Dur tekrar gireceğim. Abi reklam çıkarım işte. Bu oyunu seri yapmamın, seri yapmamın, yap, yapmamamın baş sebeplerinden bir tanesi de reklam olması. Yani reklam olması bir oyunu kötüleştiren noktalardan bir tanesidir. Tamam, bundan para kazanıyorlar, doğrudur. Ama yani dur birkaç dakika var. Tamam, bu kısa. Ama yani abi yani bana göre reklam koymamaları gerek. Yani çünkü bana göre eğer reklam koyuyorlarsa para için yapıyorlardır oyunu. Eğlence için değil. Hadi be. Tamam, kazanılmışlar. Oo. Ya. Tamam. Ben burada saklanmam, bunu söyleyeyim. Lan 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 ulan lan lan lan. Lan. Gel of. Öldüm, neyse ben bu oyun